Adım Durmuş Uslu, Serik, Deniztepesi Mahallesi, Cinli Cami mevkii, bıçak ustasıyım. 74'ten belli yapıyorum. Yaşım kimliğe göre 60 doğumluyum. 65 bir iki yılda gizli saklı olabilir. Eskiden olurmuş. Ya işte ilkokul tarih kitaplarındaki kılıç kama resimlerine özenerek yapmaya başladım ben. Bir bisikletim vardı. Onunla hurdacılardan çok eski Türkiye'ye ilk giren traktörün arkasındaki döner sapanların hurdalarını alır gelirdim. Ondan sıcak dövme olarak çakı bıçağı yaparak başladım. Babam rahmetli ahşaptan el aletleri yapardı. Ama demirle uğraşmazdı. Biz demire havas ettik. Yine de kabzalarını falan yapıyorum ağaçtan. Bir bıçağı yapmak 4,5-5 saati buluyor. Ya çok zahmetli bir iş, ince bir iş. Ya aşama aşama mesela cumartesi günleri, hafta sonları sabahtan akşama kadar dövüyorum. Bir haftada işte 10-15 tane yapıyorum. Bir gün demirini dövüyorum. Mesela pazar gün sapını tasarlıyorum. Özel ağaçların özünden, çıralarından kesip biçip taslamasını yapıyorum. Öyle aşama aşama. Eskiden şeylerden çok yapardım. Koyun, keçi, hayvan boynuzlarından, manda boynuzu. Bu boynuz olarak manda boynuzu en dayanıklı, en sağlamı diyebilirim ama çok zor bulunuyor artık. Şu anda bu hamur gibi yumuşadı.
Şu anda soğumaya bırakıyoruz. Bu 5-10 dakika sonra kemikleşir. Sert özelliğini alır. Bu da sapın taslama aşaması. Mesela bir çırak yetiştirmedim. Bir tanecik oğlum var. Yapsa o yapar. Şu anda yapmıyor da. Ama köylümden, komşularımdan bir örnek oldum. Şu anda onu geçik bıçakçımız var. Hep bizim köydendir. Bir taneciği Saraba köyündendir. Çoğu da komşumdur bıçağla uğraşanların. 10 ile 15 arasında vardır. İşte biraz da benim kulakları doğuştan sakat idi da bu örsün çekicin sesi mahvetti. Kulaklık takmam gerekti. Takmadık. Var aslında, birisi de hediye etti. Şimdi takıyorum da olan oldu artık. Bak ama taktığın zaman %20'ye düşürüyor. %80'ini yok ediyor sesin.
En önce ben başladım bıçak işine, en son serik yazısını ben vuruyorum. Makastan kendim yaptım serik kaşesini. Yatağında bir usta varmış bu yazıyı yapabilen. Ben 1,5 gün uğraştım, kendim yazdım. Hep makineleşti, serileştiler. Ben aynı 50 yıl önceki teknolojiyle yapıyorum hala. Makinelerim de ilkel, elle çevirmeli falan. Bu daha çok eğerleri kullanıyorum ben. Bu eğerlerle yapıyorum. Eğerinin görmediği bıçak bıçak olmaz. Yani graydarsız yol ne kadar olur? Eğer de öyledir. Graydarı gibidir bıçağın. Düzgün çıkar. Ya sahip çıkan olsa iyi olur tabii. Ölmese iyi olur. Bu atalarımız hep kendisi yaparmış eskiden kılıcını, bıçağını.